Dikkatli kullanıyorsun.
Gene ne icat ettik aman abi.
Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde.
Evet arkadaşlarım, biriciklerim. Buraya geliyorken video kötü çıkmıştı. Bu sefer inşallah güzel çıkacak. Buraları biliyorum zaten, ondan çok şey yapmayacağım. Kapatacağım, oynatacağım, kapatacağım, oynatacağım. Ne anladın oğlum desen anladınız siz ya. Bu yolculuğa başlıyoruz. Sizler de benimle birliktesiniz yavrular. Evet, benzin al. Sen de yapıştırıyoruz baba. Uçan da kuşlara gidelim. Ben özledim. Ben alacağım. Aynı şey.
Full.
Aynen abi. Ne alırsın? Sinekler fena ya. Evet. Son TV benzinimizi aldık. 3700 metre. Yani 3,7 kilometre daha yolumuz kaldı sınıra. Ne boş yapıyorsun Emre Mahmut dersen canı çekti.
Adamlar motora özel yol yapmış. Helal lan, motora özel yol yapmışlar. Yapmışlar arkadaşlar. Bak ne? O zaman niye motor şey yapmışsınız oraya? Şimdi bu doğal hakkımız. Adamlar zaten motor şeyi yapmış. Ondan giriyorum buraya. Varla beklemece. Şurada bir tane de. Orada da GS. Şöyle benimkisi de sırıtmış. Dayko'yla vedalaştık. Diğer koku kaçık zaten. Dayko rota oluşturuyor. Uf, çok sıcak. Bahis. Bu çalışıyor mu? Aç. Dayko Goldfish'le biz hepsi sıfır. Bir. Gırtlağım.
Bak bana ben acının ta kendisiyim. Φοράς τα καλά σου και τα μαύρα γυαλιά σου κι έξω τριγυρνάς.
Evet, Yunan'a girdik, yollar bildiğiniz gibi. Bunu bence belirgin özellik olsun diye yapmışlar. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu da bizim hakkımız bu arada ya. Oo, yanıyorum arkadaşlar şu an. Yasas. Devamım. Oh be. Yunan'ım da Yunan'ım be.
Aşk hayret bana sen lazım. Oo, rahatladım yemin ederim. Ve bir gümrük maceranın daha sonuna geldik sayın seyirciler. Niceleri daha fazla gümrüklere ama sıkıntısız gümrüklere, daha fazla ülkelere. İnşallah.
Yunus Temmuz başı yol sonunda elde çiçek bekler. Sensiz geçen her gün için kapıma çelenk gönder. Kağır bu adamı yere devirdi, kulaklarım sağır. Hoş sesinle bana bağır, hafiflesin yüküm ağır. Gözüm ağladıkça gamzelerim gülmemekte. Ruhum yıpranmadıkça kalemim hareket etmemekte. Nefesle inşa ettiğim sözüm kulaklarına borçtur. Şeytan güvendiklerimi gömdü, lan ne iştir? Ne olur üzme kendini, güneş habercisi geceler. Zorlasam da çıkmamakta ağızdan o kolay heceler. Hiç bilmediğim bir yerde en çok bildiklerimleyim. Onları silmek isteyenlere karşı muharebelerdeyim. Benim bir kitaptır arkadaşım, muhabbeti yarım kalır. Zaman sanığım olsa şimdi idam ederim, adı kalır. Senden korkum olmasa kurşun kafama ellerim hediye alır. Anlaman zor ya neyse, ahım gider vahım kalır. Kötü insanları tanıma senesi, can çekişmekte adımın beş hanesi. Yaşamdan soğumamın çoktur bahanesi. Günden güne yırtılmakta kalbimin 12 perdesi. Korkutur cesaretimi iradesizlik sillesi. Bak dayandım olmadı, çek silahımı vur, elim belime varmıyor affet. Bugünüme kusurum var, dostum canıma mı kastın var? Kim hekimse hakimim olsun, tek duvara tek kafa depremim olsun. Sus yaralama şansın var, sago kaç firara hakkın var. Bak dayandım olmadı, çek silahımı vur, elim belime varmıyor affet. Bugünüme kusurum var, dostum canıma mı kastın var? Kim hekimse hakimim olsun, tek duvara tek kafa depremim olsun. Sus yaralama şansın var, sago kaç firara hakkın var. Benim gerçekliğimin ölümsüzlüğü yaşatmakta hüznümü. Kendimi kendime hediye ederek kutladım son doğum günümü. İnanmasan da geçer sayılı zaman, nöbet vaktin dolacak aslan. Sabrın tadı ki acı da olsa tatlıdır ya meyvan. Bakacağım tek yönünüm, doğru rotayı izler gözüm. Rüzgara emanet sözüm, hasretlerle yandı gönlüm. Yalnızlığım kalbime zulüm, korkutmakta her an ölüm. Ben bir pembe diziyim her günüm bir bölüm. Dişlerimden gardiyanlar, hislerimden çağlayanlar, kirlerimden bataklıklar, kemiklerimden korkuluklar, parmaklarımdan sivri bıçaklar yaratıp savundum kalemi. Sırrı açmak cinayetti, bir kül altın sükunetti. Toprakla aramdaki mesafe kadar hayat değil uzun. Adiler yoluma tuzak kursun, geri teper her efsun. Yunus'un gözleri kara bulutlarla dolsun. Yok elimde sabırdan öte bir kozun Yunus'um. Bak dayandım olmadı, çek Silahımı vur, elim belime varmıyor, affet. Bugünüme kusurum var. Dostum canıma mı kastın var? Kim hekimse hakimim olsun. Tek duvara tek kafa depremim olsun. Sus, yaralama şansım var. Sago kaç firara hakkım var.
Bu duvarlar konuşuyor ama sen olmazsan ne olur. Bir tuvalet yapalım lan mi? Çok iyiyiz. Güzel yolculuk. Easy. 1600-1500 kilometreden sonra bu cacık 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 lokma niyetine. Neyse Allah korusun da şimdi şımarmayalım. Hoppala. Seni yalnız vardık beyler, her zamanki yerde. Oo. Çalışıyor mu lan? Çalışıyor. Mekan oynuyor. Şurada başladı, şurada bitiyor. Şurada böyle haka abi ismini. Geçen mi? Oğlum kamerayı unuttum. O kadar özlemişim. Unuttun mu beni? Her şeyi. Yeni yetişmişler, huzur huzur.
We are done. Okey. Varıldı arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.